Ne diye hala seni düşünüyorum bilmiyorum ki o şerefsiz şimdi kimi düşünüyor. Ah istersen ahımla kalırsın, istersen üçün birini alırsın. Denedik olmadı, yolun sonu geldi demek sana. Bundan sonra yemin olsun artık yok gülmek, bana da yok sevmek senin gibi birini. Her gece anıyorum ölünü ve dirini. Diyorsun bir de bana özlüyorum nefesini. Şimdi kokuma hasret kal, seviyorum birisini. Telefon etmeye var mı cesaretin? Benim bıraktığım gibi kalmayacak o bedenin. Aslında çoğu zaman hatalarıma düşündüm. Yanlışım çok ama artık özgürüm. Merak edip soruyorum sana, seni üzdü mü? Her gün bir yerde zevkle düzdü mü? Benim bu şarkılarım duvarına yapışalı. Bence bundan sonra canım kapat apış aranı. Söylesene o bahtın ak mı kara mı? Şimdi nereye gidiyorsun, her zamanki bara mı? Dara mı düşüyorsun yokluğumda? Biliyorum özlüyorsun her ismimi duyduğunda. Dert değil senin için gözyaşını iyi sakla. Saçlarının her telini o piç ile pakla. Yaradı değil mi sana bensizlik? Senin beni sevmeyişin tembellik. Sonuçta özlüyorsun çok uzaktan, sözüm sana hiç unutma şimdi. Hadi siktir git. Ceyranda kalıp da üşütme ciğerini. Beş para etmezsin anlıyorum değerini. Attığın sandığın o tekmeleri küfür gibi koyuyorum, dinle beni. Ya Kadir Mihran sıfır on iki Demo. Alınma. Ya alınma üstüne.